Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bambaşka bir konseptle karşınızdayım. Evet, yılbaşı ağacını inceleyeceğiz. Bu etkinliğe girmeye değer mi, değmez mi onun hakkında konuşacağız. Şimdi beni tanıyanlar bilir, bu tür etkinliklere prim vermeyeceğimi bilirsiniz zaten. Yani bu tür etkinlikler pay to win etkinliğidir. Zaten bu da öyle, şu an yine değişmedi. Ama şu an farklı bir durum var. Ee, bir önceki yılbaşı ağaçlarından, işte şu tırnak süslemelerinden veya pastadan falan, onlardan farklı bir şey var. O da şu, bu etkinlik altı gün sürecekmiş. Yukarıda da gördüğünüz gibi şu an biz üçüncü gündeyiz tabi. Ya bu etkinlik altı gün süreceği için acaba değer mi, değmez mi? Onu değerlendireceğiz. Şimdi birazdan onlar hakkında değineceğiz. E, hatta şöyle süs çekilişlerim daha var. kırk yedi tane çorabım var. Çorap mıydı bu? Neydi işte? Evet. Onlardan da açacağız. E, bir bakalım ne çıkacak. Acaba şu sincap falan çıkacak mı? Çünkü en yüksek bu puan veriyor. bin puan veriyormuş. Onlar hakkında konuşacağız. Ama onun öncesinde hemen şuraya girelim, muhabbet meydanına. Şimdi bir arkadaş sormuştu. Şurada ödüller falan güzeldi demişti. Şu taraftaki ödüller. Ee, bunlar hakkında video çeker misin demişti. Şimdi tamam, haklısın, çekebiliriz demiştim. Ama şimdi şöyle inceleyeceğim. Ee, o şeyi sormuştu tabii. Şuradaki neydi? Hazine koruma mührü şuradaki. Evet. Şu yan taraftaki. Şimdi bu hazine koruma mührü gördüğünüz gibi ne kadar istiyormuş? on sekiz tane devlet rozeti. Gerçekten çok fazla. Ya bu çok zor kazanılıyor ve iki tanesi dört yüz elli liradan satılıyor. O şekilde pay biçimi mesela. Etkinliklerde de en fazla iki üç tane kazanabiliyorsunuz ki dört tane falan etkinlik geliyor. Yani yine de yetmez. Geri kalanını parayla almanız gerekiyor. Ha, şu item gerçekten çok mükemmel bir item. Hani alırsak bizim için çok iyi olur. Mesela Ilgaz'a ikinci bir alan açarız. Oradan da bir tane daha Lamassu, Hammurabi falan bir tane daha koyarsın. Çok daha mükemmel bir uyumu olur. Evet. Ama gördüğünüz gibi çok pahalı. Veyahut da şuna geldiğimiz zaman her birinden dört yüz yirmi tane istiyor. Yani tamam, şu devlet mühüründen parayla satın alınan yok da e, diğerleri de çok fazla. Ya bunlar dört yüz yirmişer tane istiyor. E, bunları da biriktiremedik o kadar. Yine bunları da parayla almanız gerekiyor. Hani bunun için mesela ortalama yüz dolar ödeyeceksiniz toplamda. Yani iki bin iki yüz lira harcayacaksınız. Yani şimdi bu iki bin iki yüz lira vermeye değer mi? Bence değmez yani bundan. E bu zaten boş. Bu da boş. Ha, bu güzel, alabilirsiniz. Zaten büyük ihtimalle herkes bunu alacaktır. Çünkü alınabilecek bir şey yok. E bu neymiş? Kristal geyik. Yani bu da fena değil, evet güzel ama yirmi tane istiyor arkadaşlar. Yani yirmi tane gördüğünüz gibi hiç mantıklı şeyler değil. Şunlar neymiş? Şunlar da boş. Yani hepsinin amacında temelinde şey yatıyor. Devlet rozeti yatıyor. O olduğu için de hiçbir şey alamıyorsunuz maalesef.
Bir işe yaramıyor. Tamam ya, her girdiğimde bir şey seçeceğim diyor. Tamam seç, lanet olsun, al. Evet, burası bu şekildeydi. Şimdi bizim amacımız diğer taraftı. Çoraptı, yılbaşı ağacıydı. Şimdi bakalım değiyor mu değmez mi hep birlikte göreceğiz. Hatta şöyle hep birlikte bir açalım bakalım. Şimdi onun öncesinde nerede gözüküyor? Şimdi şurada nereden kazanabiliyoruz o çorapları? Şuradan kazanabiliyoruz mesela. Samimiyeti arttır dedik. Mesela ben arttırdım. Şuradan iki üç tane, üç beş tane bir şey geliyor. Cazibeden yine aynı şekilde geliyor. Başka nereden geliyordu? Giriş yaptan geliyordu. Tebdilden gelmiyordu zaten. Bundan da gelmiyordu. Tamam, bir de şuradan elmas haklarıyla alabiliyoruz. Şuradan da beş tane alabiliyormuşuz etkinlik boyunca. Şimdi oyunun başında da on tane verdi bize hemen ilk girişte. Ve toplamda da şuradan da ödüller kazanabiliyoruz. Ve aynı zamanda yükle kazandan da kazanabiliyoruz. Şurada gördüğünüz gibi şurası değil de şurasıydı. Evet. Şurada yükleme yaptığınız zaman, yani bir tane en ufak paket aldığınız zaman bile bunları kazanabilirsiniz. üç tane, üç tane, üç tane, dokuz tane kazanabiliyorsunuz. Ve bu şekilde de göstereyim. Şuradan da günlük beş tane çorap alabiliyorsunuz buradan. Tabi bunların paketleri daha fazla. Burada da görüyorsunuz zaten. beş tane, on iki tane, işte otuz, kırk tane, altmış tane, yetmiş tane falan alabiliyorsunuz bunları. Ha, tabii bunlar çok afaki şeyler. Birincilik için yarışan arkadaşlar için bir fırsattır. Bizi hiç ilgilendirmiyor yani. Tamamen zengin oyuncular için. Evet, o zaman başlayalım bakalım ya. Bir on tane, onar tane açalım bakalım. Şimdi bunu açarken kesinlikle bir tane değil de on tane çekiliş yapın. Çünkü on tane de dokuz tane çorap alıyor. Bu şekilde bir tane daha kârda kalmış olacağız. Şimdi hiç açmadım, hiç bilmiyorum. Bakalım bize ne çıkacak. Sincap çıkar mı acaba hiç bilmiyoruz ama deneyeceğiz bakalım. Evet, on taneden başlayalım bakalım. Evet, bakıyoruz. En iyi ödül kozalak çıktı. altmış puan. Ha, bir işe yaramaz bu. En az iki yüz puanlık şeyler görmüştüm orada mesela beşinci seviyedekilerde. Tekrar diyelim o zaman. Tekrar açalım bakalım. Şimdi evet, heh, şundan bahsediyorum. Gördüğünüz gibi yeşil kutu çıktı. iki yüz puanlık. Bunlar mesela iyi. Bunlar iyi puan veriyor. Yani geri kalanları bir işe yaramıyor. O zaman tekrar dokuz tane daha basalım. Ulan bir de sincap çıkıyormuş var ya, uf. Aha, bir tane daha paket çıktı. Güzel. Yine aynı paketten mi çıktı? Evet, aynı paketten çıkmış. Be, bari, aha bir tane daha çıkmış burada. Oo, güzel. İki tane kutu çıktı. Güzel güzel. Tamam, bir tane daha açalım bakalım. Toplamda beş kez açabiliyormuşuz. Evet, kardan adam çıktı. Bu da altmış puan. Başka yeni bir şey bunlar var. Ama sincap'ı açmadık. Açamadık daha. Bir bakalım, sincap çıkarsa yamulun diyeceğim. Yok, bir tane daha kutu çıktı.
Evet, gördüğünüz gibi tamam. Şimdi bakalım ne elde ettik, koleksiyonda neler topladık, onlara bir bakalım. Şimdi şuraya girdiğimiz zaman ee, bak gördüğünüz gibi otuz yedi tanesinden yirmi yedi tanesini elde etmişiz. Hala bunları alamadık. E ki şu da birincilik ödülleri için değer mi yani bunlar? Yani eskiden buralarda rütbe falan veriyordu mesela şu aşağıdakilerde. Rozet veriyordu. Şimdi o rozet de yok. Yani şu an gördüğünüz gibi bir tane Jansere kıyafeti veriyor. yüzde beşlik bonus kazandırıyor. Çok da önemli değil. Ve bir tane de şu kış eğlencesi avatarını veriyormuş. Profil resmi boş. E on, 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 on beş falan ufak tefek ödüller var. Tamamen göz boyamak için. Şimdi şuraya girelim. İkinci seviyede ne topladık? Bak bir tane eksik kalmış. Üçüncü seviyede üç tane. dörtten oradan da üç tane eksik kalmış. beşten açtık bir şeyler ya. Aha bir tane bak gördünüz mü? Bak sincap eksik kalmış. Şu sincap gelirse zaten bin puan. O eksik kalmış. Yani onu da muhtemelen bu şekilde vermezler ya. En az böyle bir yüz iki yüz dolar bayacaksın ki o şekilde verirler. Çünkü bir arkadaşım <laughs> denedi öyle. yüz dolarlık paketten almıştı. Bir iki tane anca öyle çıktı. Yani bize o kolay kolay gelmez. Şimdi tamam, bu bu şekilde çıktı. Hediye kutuları falan filan bunlar boş. Biz bunu nasıl süsleyeceğiz? Ondan da bahsedelim. Şimdi şöyle yapacağız. Dekorasyon görevi diyor. Mesela ikinci seviye süsten iki tane kullanacağız. Mesela hemen şuradan ikinci seviye süse gelelim. Tamam mı? Tekrar burayı aç. Mesela iki tane şundan kullanalım. Tamam mı? Şu işte şunu şuraya koyalım. Şu an tamamen rastgele yapıyorum. Bunları böyle yaptık. Gördüğünüz gibi yüzde üçlük bonusu aldık. Sonra diyor ki dördüncü seviyeden süsten iki tane daha koy. Dördüncü seviye süse geliyoruz. Mesela bir tane kardan adam şuraya koyduk. Diğerini de buraya koyduk. E, koyamıyoruz. Çok büyük. Şöyle koysak şu. E, şu. Allah Allah. Şunu şöyle getirelim. Neyse dur şunu şuraya getirelim. Biraz daha git be. Yer aç. Çok yer kaplıyorsunuz arkadaş. Zaten bu ağaç gelişecek arkadaşlar. Yani bu böyle sürekli sıkıntı yaşamayacaksınız bunda. Bu ağaç büyüdüğü zaman, yani geliştirdiğiniz zaman biraz daha genişleyecek. Şimdi tamam, bitti herhalde. Evet. Şimdi bu şekilde kesinlikle her zaman bunları yapıyorsunuz. Bu ağacı süslerken. Şurada görevleri istiyor ya, ikinci seviye süsten iki tane kullan, dördüncü seviyeden de iki tane kullan dediği zaman bunları kesinlikle ilk başta bir oluşturuyoruz. Temelini oluşturuyoruz. Ondan sonra böyle büyüklerden başlayıp küçüklere doğru sıralıyoruz bu şekilde. O şekilde daha fazla puan kazanırsınız. Bu, bu etkinlik için anlatacağımız buydu yani. Başka yapılacak bir şey yok. Yani tabii ki V I P on iki on üçler hiç böyle bir derdi yok mesela. Direktmen otomatik olarak bas diyor baba. Direktmen hepsini diziyor ve bu şekilde ödüllerini alabiliyorlar. Onların böyle bir derdi yok tabii. Ama bizim gibi oyuncuların maalesef bunları dert etmemiz gerekiyor. Şimdi tamam, savaş falan başlamış.
Evet, yılbaşı ağacı için anlatacaklarımız bunlardı. AppGallery ailesinden herkese selamlar. Sizlere daha önce de bahsettiğim gibi Kış Geliyor kampanyamız da hala devam ediyor. yirmi sekiz Aralık'a kadar sürecek arkadaşlar. Bu kampanyayı bilmeyenler için hemen bir kısa özet geçiyorum. Kampanya şöyle: belirli miktarda satın alım yaptığınız zaman kar topu kazanabiliyorsunuz ve bu kar topları da aşağıda gördüğünüz gibi kuponlarla takas edebiliyorsunuz. Ama kuponlardan sadece bir tanesi aktif olarak kalmış arkadaşlar. Diğerleri bitmiş maalesef, tükenmiş. Gördüğünüz gibi aşağıda yüz seksen tane kar topumuz var. O zaman şu hediyelerden birkaç tane alalım. üç tane alabiliyoruz galiba. Şimdi bir tane alıyorum ya. iki yüz elli artı yüz elmas, üç yüz elli elmas veriyor. Toplamda üç taneden bin elli elmas kazanabiliyorum. Şu an gördüğünüz gibi bin elli elmas kazandım mesela. Siz de bu kampanyadan yararlanmak için oyunu AppGallery üzerinden indirmeyi unutmayın. Aynı zamanda Discord kanalına da katılabilirsiniz. Aklınızda bulunan bütün soruları moderatörler aracılığıyla cevaplayabilirsiniz veyahut da bana da sorabilirsiniz. Ekranda da gördüğünüz gibi aylık çekilişlere katılabilirsiniz ve arkadaşlarınızla da iletişim halinde olup onlarla chatleşebilirsiniz. Bütün bu özelliklerden faydalanmak için oyunu AppGallery üzerinden indirip Discord kanalını da takip etmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, yılbaşı ağacını anlattık. Anlatmadığımız bir şey kaldı mı? Heh, şuraya da değinelim. Şuradan mesela ekstradan da süsler alabiliyorsunuz. Mesela şöyle toplayalım hepsini, bir görelim bakalım. Evet, gördüğünüz gibi işte ufak tefek yirmi otuz puan veren süsler falan geliyor. Onlardan da elde edebiliyorsunuz bu şekilde. Şimdi dedik ki çorapları nereden alıyorsunuz? Satın alma, günlük yüklemelerden falan işte şeylerden geliyor. Şu ödüllerden, buralardan geliyor. Ve beş tane de şuradan geliyor ki bunları mecburen alacağım. Hatta alayım ya. Şöyle tek tek hepsini alayım. Tamam, bunları da aldık. Bu şekilde elde ediyoruz. Hatta bakalım şey oldu mu, tekrar açabiliyor muyuz? Yok. Bak şu an yedi oldu ya, kesinlikle bir tanesine basmayın. dokuz olunca açarsınız. O şekilde değerlendirirsiniz. Şimdi ben bu yılbaşı ağacını niye istiyorum biliyor musunuz? Ya aslında birincilik için değil, zaten bu saçma yani, birinci olamayacağım. Mesela şu arkadaş V I P on. Aynı D G sahibiz gördüğünüz gibi V I P on. Ama bu arkadaşlar varken olamayacağız. Ki şurada da hazine koruma mührü veriyor ve yeni çıkan uyumlu vezirlerde bu şekilde dört yüz tane parça veriyor. Yapamayacağız, belki ilk ona girerim, ilk yirmiye girerim. Ama en azından şu içimde kaldı ya. Şurada mesela şey vardı. Galip generaller kıyafet sandığı diyordu. Neredeydi o? Heh, şu altın dörtte veriyor. Ya buraya <laughs> kadar gelir miyiz? Yani zor, evet biliyorum. Belki de hiç gelemeyeceğiz. Sincap falan gelse bile yine çok zor. Ama işte etkinlik altı gün sürecek ya, ona güveniyorum. Belki çıkabilir ileride. Şunlardan işte bizim Kılıç Ali vardı ya. Onu alıp onu şekilde, o şekilde geliştirmek istiyorum ben onu. Ya onun için istiyorum tamamen. Yoksa dediğim gibi bunlar pay to win. Bize göre değil bu etkinlikler. Diyelim ve sözü bitirelim arkadaşlar. Evet, yılbaşı ağacını da bu şekilde anlatmış olduk. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Herkese keyifli günler dilerim.